Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Görüldük üzere karanlık çöktü. Kuşlarım havadaydı. Bir küme kuşum havadaydı. Hatta bir tanesi de gelmedi. Gel, gel, gel. Tabi bunlarla birlikte bir tane de indi. Karanlıktır. Bakalım içeri girecek mi? Gel, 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 gel. Çok kuşların yanına gelmiyor. En arkada çatının üstündeki karanlıktır. Görüldük üzere sekiz on tane kuşum vardı havada. Ama bir tane mi iki tane mi gelmedi. Onları bekliyordum. Kuşlar birkaç tanesi bu karanlıkta indiler. Onların içinde bir tane de ha bu gelen boz indi. Bakalım gelip içeri girecek mi? Gel. Gel. Havada bayağı soğudu. İnşallah dışarıda kalan kuşlarımız da gelir. Nasip bakalım. Artık kaldı sabaha. Gel, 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 gel. Gel. Sanki böyle kelebek bozdu bir kuştur. Gel. Hah, geldi. Şurada arkadaşlar. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Akşamın nasibi. Bakalım şimdi kuşları içeri nasıl koyacağız karanlıkta. Ona bakacağız şimdi. Gel. Ha, burada arkadaşlar. Birisi de kirlenmiş. Şu kuşumuz. Karanlığın nasibi. Bakalım böyle yapalım. Fotoğrafını çekelim. Şimdi kuşlarımız bakalım içeri girecek mi arkadaşlar? Mesela kuşların şimdi kuşların tarafı karanlık. Gel. Şimdi kuşlarımızı kovalayalım bakalım içeri girecekler mi? Neyse bak çatıya doğru gidiyorlar, görüyor musun? Heh, bak benim kuşum yabancıdan önce çatıya gidiyor. Gel. Gel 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 gel. Bak hele ya. Benim kuşum yabancıdan önce çatıya gidiyor. Gel. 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 Gel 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 gel. Arkadaşlar bir yanda çekim yap, bir yanda yem at. Bir yanda da sürmeye çalışacağız bakalım. Şimdi kümes tarafı karanlık olduğu için girmiyor. Ah, bak, bak arkadaşlar. Ah. Evet. Tahmin ettiğim gibi ben en iyisi bunun fişini çekeyim. Gel. Gideyim kuşların fişini çekeyim. Gel, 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 gel. Karanlık olsun ki içeri girsinler. Yoksa girmeyecekler. Gel. Gel, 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 gel.
Gel. Gel, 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 gel. Gel. Evet arkadaşlar. Neyse ben bir şey çekeyim ondan sonra. Evet, çatının arka tarafından geldik. Bakalım. Çünkü kuşlar içeri girmiyor idi. Evet, kapının önündeler. Göründük üzere. Evet sevgili arkadaşlarımız. Evet. Kuşumuz içeri girdi. Tutalım. Yok, tutamadık. Evet, tuttuk. Hmm. Bu. Evet. Kuşumuzu tuttuk. Bakalım bizimkiler gelecek mi? Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.